Maçtan önce de düşünüldüğü gibi kolay geçmesi e, öngörülen bir maçtı. Ama bu maçların zorluğu var. İyi konsantre olamaması var. E, hedefe gittiğimiz yolda oyuncu kardeşlerim iyi konsantre oldular. Ta ki son yediğimiz gole kadar. Gereksiz bir gol yedik ama bunlar futbolun içinde var. Dolayısıyla bir engeli daha aştık. Kolay bir engeli. <clears throat> Yolumuza devam ediyoruz. Son dört haftamız kaldı. Ee, özellikle lig e, bu kadar çetin bir haldeyken son dört haftaya bu kadar avantajlı girmek çok önemliydi. Dolayısıyla bunu oyuncu kardeşlerim başardı. Ee, bugün itibariyle son dört haftaya çok avantajlı bir şekilde girdik. Yolumuza devam ediyoruz emin adımlarla. Az bir vaktimiz kaldı. İnşallah en kısa sürede de resmi olarak Süper Lig vizesini alıp yolumuza devam edeceğiz. Ee, kötü yönetilen kulüpler. Ee, bugün karşılaştığımız Malatya takımı da E, nitekim öyle. Dolayısıyla kötü yönettiğiniz zaman da e, sonuçları ağır oluyor. Hesapsız kitapsız gittiğiniz zamanlar sonuçları ağır oluyor. Bir zaman sonra da işte bugün sahaya çıkan e, hocamız, e, oyuncular bunun ceremesini çekiyor. E, dolayısıyla da bence kötü yönetilmekten dolayı e, kaynaklı bu sorunları yaşıyorlar. Önce bir resmi olarak kalmamız lazım. Futbol çok enteresan bir oyun. Dolayısıyla e, hakemin son düdüğü gibi son düdük çalmadan her şey olabiliyor. Dolayısıyla önce biz Süper Lig'i gerçekten resmi olarak hak edelim, kazanalım. Ondan sonra bunu yönetimimiz e, ince detaylarına varana kadar oturup düşüneceklerdir. Evet, Süper Lig çok önemli bir lig, çok zor bir lig ama çok doğru hamleler yaptığınızda da çok başarılı olabileceğiniz ve uzun süre bu kentin e, layık olduğu yerde kalması demek. Dolayısıyla biz nasip olursa bitirdikten sonra yönetimimiz, şehrin büyükleri muhtemelen bir araya gelecekler, başkanlarımız. E, Süper Lig'le alakalı, Kocaelispor'un bundan sonraki geleceğiyle alakalı bence çok somut, doğru adımları bugünden itibaren atabilirler. O konudan da bence e, erken bitirebilirsek önümüzdeki hafta, son üç hafta kala e, çok daha doğru, e, çok daha planlaması doğru e, bir sezon başı yaşanılabilir. E, ayağının tuttuğunu söyledi ama yarın muhtemelen bir bakacağız. Ona göre e, ne getirecek ne götürecek bilmiyorum şu anda. Erken konuşmak doğru değil. Yarın bir bakalım. Ondan sonra netleşir. Umuyorum ki e, önemli bir şey olmasın. Önce bir bitirelim. E, ondan sonra da tabii ki e, oynayacağımız daha ondan sonra üç tane maç kalacak ama e, Erok maçı da kolay geçmeyecektir. Onların da bir hedefi var. İkinci yarı çıkışta olan bir takım. E, dolayısıyla bitirdikten sonra ama bütün oyuncular bizim oyuncularımız. E, genç oyuncu diye baktığımızda evet bizde sadece Furkan'la Mesut var. Son anda Ahmet'in ufak bir e, ayağında problemi olduğu için Mehmet'i aldık oyuna. E, ama öbür türlü Rivas'ın erken e, çıkmasından dolayı Barış'ı tercih ettik. E, ama buradan e, yarın öbür gün Furkan da Mesut da, ki Mesut bizim e, geldiğimizden beri e, hemen hemen belki de çoğu maçta oyuna attığımız ve çok şey beklediğimiz bir oyuncumuz. E, Furkan da keza öyle ama özellikle Rivas ve Mendes geldikten sonra e, İkisinden yana tercihimizi çok daha fazla kullandık. Ee, onları da mutlaka göreceğiz. Baktığınızda ikisinin haricinde ki ben e, genç futbolcu dediğimiz zaman on sekiz on dokuz yaşındaki futbolcu benim için genç oyuncudur ama yirmi iki yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşındaki oyuncular bence genç oyuncu değildir artık. Bizimle antrenmana çıkan oyuncularımız var. Onları da kalan maçlarda değerlendirme fırsatımız olunca mutlaka değerlendiririz. Ama yarın öbürsü gün inşallah resmileştirdikten sonra da e, oynayacağımız her maç sadece belki bizi ilgilendirmeyecek. Belki bir tane genç oyuncu kazandı, kazanmamız için hamle yapamayacağız. Ligin kaderiyle de oynamak istemiyorum ben kendi adıma.